Drone'lu uygulama Türkiye'de ilk. Pazar yerinde drone ateş ölçümleri yapılıyor. Türkiye'de ilk uygulamalardan biri olan drone ateş ölçümü geçen haftadan bu yana sürdürülürken ayrıca drone dezenfektan çalışmalarına başlandı. Umuma açık alanlarda ateş ölçümünün yapılabilmesini kolaylaştırmak açısından satın alınan drone hizmet vermeye başladı. Drone kullanma sertifikasına sahip askeri bir personelin operatör olarak görev yaptığı drone projesinde termal kamerası bulunan drone 20 metre yükseklikten ateş ölçümü yapıldı. Operatör tarafından kamera pazar yerinde gezdirilirken ateşi yüksek olan vatandaşlar tespit edildi. Havadaki ve yerdeki sıcaklık farkından dolayı kameranın en az 30 derece sıcaklık gösterdiği şahıslar tespit edilerek ölçümleri klasik yöntemlerle yeniden yapıldı. Ayrıca ilçenin çeşitli yerlerinde drone uçurularak dezenfektan çalışmaları yapıldı. Drone ölçümlerin ilçe merkezinin yanı sıra mahallelerde de kurulan pazar yerlerinde de devam ediyor. Drone ateş ölçümü uygulaması Türkiye'de ilklerden biri.